Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Araba almayı deneyeceğiz. Bakalım alacak mı? Alacağız mıyız? Bakalım olacak mı? Açılıyor. Kuş sesleri gelmeye başladı. Evet, açıldı. Ben önceden kasmıştım biraz. Araba falan aldım. Şöyle göstereyim size. En pahalı arabamı göstereyim. Şöyle girelim. Bunlar var. Şu var. Bir de en pahalısı şu. En pahalısı bu. Aracı oluştur diyelim. Aracı oluştu. Sürelim. Oyunun sesini kısalım. Tamam. Şimdi inşallah duyuyorsunuzdur. Böyle işte para kazanıyorsunuz. Böyle yaparak. Gördüğünüz gibi böyle insanlar var. Burası benim yerim. Ben kurdum burayı. Şimdi böyle para kasacağız. Ben bu paraları kastığım zaman 100 tane şey kasıp hemen geliyorum arkadaşlar. Siz onları görmeyin. Ben geliyorum. Arabayı aldığım zaman deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biriktirdim. Şimdi arabayla şey yaptım. Şimdi araba alacağız. Hiper araç. Hiper araç alacağız. Aldık. Satın alındı. 7000 lira kaldı ama daha kolay kasacağımız için sıkıntı yok. Şimdi bakalım. Nerede araç? Tamam, burada. Oluşturalım aracımızı. Yeşil geldi. Bakalım. Wow, 400 veriyor. 469 para veriyor. Hızı ise bakalım 208 hızı. 208 bayağı hızlı gidiyor. Para da daha kolay kasılıyor. Güzel bir araç. Güzel bir araç. Lamborghini'ye benziyor. Ben öyle benzettim. Lamborghini de olabilir. Böyle videolar daha sık geleceğini istiyorsanız bir 10 like ya da 15 like falan atarsanız bu sık videolar daha çok devam edecektir. Gördüğünüz gibi daha demin 7000 kupa ay 7000 kupa demişim, para kalmıştı. Şimdi 21.000 oldu. Brawl Stars videoları da gelecek.
Arkadaşlar
Öyle bir 30.000 yapalım, videoyu zaten kapatalım. Diğer videoda da başka bir araç alırız. Ondan sonra işte öyle devam ederiz. Mega'ya kadar devam ederiz. Ondan sonra zaten biter bölüm. Biz de artık şeylere başlarız. Brawl Stars'a. Tamam, 30.000 oldu. Herkese bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.